Arkadaşlar şu an deprem bölgesine yiyecek erzak falan getirildi. Sağlık ekipleri, polisler, görevler görev yerinde. Şu an ben de o bölgeye doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ve AFAD ekipleri de burada şu an arkadaşlar. Çalışmalarını hızlandırmak için eşya, malzeme getirdiler arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir sessizlik istenildi ve sonra şu an çalışma hızlandırıldı yeniden. Bir bölgeden, bir noktadan büyük ihtimal bir ses geldiğini gördüler. Şu an koordineli bir şekilde çalışıyorlar.